Bu video Haydar-ı Kerrar Hoca Efendi'nin kitap, makale ve bloğundaki yazılar ışığında hazırlanmıştır. El-Afüv esmasının fazilet ve havvası. Affeden, affedici, bağışlayan, hiçbir sorumluluk kalmayacak şekilde günahları affeden, günahları silen, çok affeden ve affetmeyi seven, affı çok. Allah Teala günahları silen, onları hiç yokmuş gibi kabul edendir. Bu manaya göre bu isim Gafur ismine yakındır. Ancak arada şu fark vardır. Gufran günahları örtü vermek demektir. Af ise günahları kökünden kazımaktır. Günahları kökünden kazımak o şeyi örtmekten daha iyidir. El-Afüv isminin havvası. Şems saatinde devamlı zikreden şahıs geçici heveslerden kurtulup daimi letafet üzere olur. Zalimlerin zulmünden korunmak için bu isim daima zikredilirse korunmuş olur. Büyük üzüntülere düçar olanlar Afüv, Gaffar, Gafur esmalarını birlikte zikrederlerse üzüntülerinden kurtulurlar. Kötü hasletleri olanlar günlük Afüv ismine yüz kere devam etseler bu kötü isteklerinden ve şeytanın vesveselerinden korunmuş olurlar. Afüv, Gaffar, Gafur, Tevvab bunlar tövbe ve hidayet esmalarındandır. Kötü alışkanlıkları olanlara, madde ve alkol gibi bağımlılıkları olanlara bu isimlerin onların hidayete ermeleri ve bu alışkanlıklarından kurtulmaları niyetiyle okunmaları çok faydalıdır. Onların düzelmelerine sebeptir. Allahu alem bissevab.